Aa, şirinlerden nefret ediyorum.
Şirinler seni götünden mi sikti acaba?
Efsane, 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 efsane şirinler, hadi gazla. Korkmadık hiç Gargamel'den asla. Azmanı bir daha bir daha yolla.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Gelme. Ama geliyor bizim başımızda. Geliyor bir tane sana geliyor. Kaçırma. Bir tane daha geliyor. Aynı şekil bir tane daha geliyor bak. Aynı şekil. Yukarıda. Kaçırma. Bir tane daha geliyor aynı şekil. Bir tane daha geliyor. Kaç. Bir tane daha geliyor. Kaçırma, bir tane daha geliyor. Bak iki tanesi burada. İki tanesi burada. Bir tane geliyor. Biri, biri geliyor, biri resliyor. Dikkat et. Res, restledi. Ya ver oğlum maçı. Verme. Bir daha geliyor. Kaçırma. Kaçırma, adamsın. İşte bu.
Şafak, Şafak, Şafak. Dur, kimdir o? Parola.
Benim evladım, kumandanın Hüsamettin.
Ah canım kumandanım. Gecenin bu vakti sokakta ne işin var?
Şöyle biraz dolaşayım dedim de.
Dur, kımıldama, parolayı söyle.
Ben senin kumandanın değil miyim evladım?
Evet ama sen söyledin parolasız kumandanı bile bırakma diye.
Doğru, bravo. Parola şey de evladım.
Neydi?
Canım ben sana söyledim ya.
Dur! Kımıldama! Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir!
Parola şey...
Parola şey değil. İki!
Parola... Dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç!
Hah buldum. Başak.
Bulamadın Şafak!
Böyle havadar bir yerde nöbetteydim.
Ya siz Miralay?
Ben de nöbet yerindeydim.
Olay nasıl oldu?
Çok kolay oldu. Karşıdan bir adam geldi.
Öz! Ben adam mıyım?
Değil misin? Bak bak.
Aptal! Ben kumandanım.
Evet. <laughs> Kumandana parolayı sordum.
Ne dedi?
Bir şey diyemedi.
Aman efendim, benim parolayı bilemememe imkan var mı?
Ha? İşte bana da böyle dedi.
Sonra?
Gene parolayı sordum.
O ne dedi?
Bilemedi mi?
Bilemedi. <laughs>
Aman efendim.
Sen ne yaptın?
Üçe kadar saydım, sonra ateş ettim.
Nasıl?
İşte böyle. Galiba gene vurdum. <laughs> Hey Allah ya! <laughs>
Adi Bey. Resmen ispiyonladı oğlum bizi. Demek saçlarımızı o yüzden kestirdi. Meğerse bizi askere gönderecekmiş şerefsiz. Bu kadar ileri gittiğine inanamıyorum. on beş ay sonra okkalı bir intikam alırız artık değil mi lan? He? on beş mi? Allah! Ya çocuklar ne yapacağız ya? He? Yusuf abi.
Vatanı koruyacağız. Daha ne istiyorsun? Ne güzel işte. Öyle değil mi asker abi? Affedersiniz. Rütbeniz yüzbaşı mı?
Şafak kaç asker ağa? Oğlum bu niye konuşmuyor lan?
Adınız Aziz mi?
Asker abi, bizi nereye götürüyorsunuz?
Adam etmeye.
Efendim? <laughs> Adam etmeye mi?
Vallahi su. Jurassic Park'a çevirdiniz lan. Maymunu gelir, kertenkelesi gelir, böceği gelir ya. Zaten bir gıdım su var. Ne devirmiş arkadaş? Yok mu bir gelişkin canlı kardeşim? Allah'ım. Abi ben size demedim gerçekten, küçük olanlara söyledim. Kertenkele gibi olanlara söyledim gerçekten. Allah'ım bu klasik sahneyi bana yaşattığın için binlerce teşekkür. Abi bütün filmlerinizi izledim. Jurassic bir, Jurassic iki, Jurassic üç. Lütfen. Abi senlik bir şey yok Allah aşkına. Git vallahi senlik bir şey yok burada.
Ama öyle bağırırsanız bütün yırtıcılar gelir ama. Savaş çığlığı gibi oluyor. Lütfen.
Çizmeyi açma. Benim yanımda belli yerimde. Ben devletim. Sen de devletin için hizmet ediyorsun.
Çizme kanla dolup taşmış, sen bana boğul diyorsun. Yok öyle bir devlet hizmetkarını kana boğdurtacak.
Millete kessin raconu bana kesme. Bana sökmez. Sen mafya babası değilsin. Devlet görevlisisin.
Neye göre, kime göre?
Bana göre sana göre.
Bak Aslan Bey, ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım. Ve şunu unutma. Sen beni mafya babası yaptın. Ben öldüreceğim, sen gömeceksin. İşimiz bu.
Ben sana böyle mi öğrettim işini?
Bana her şeyi öğrettin. Savaşmayı, strateji üretmeyi, karar vermeyi, kararı anında uygulamayı. Mükemmel bir hocasın. Ama kabul et, öğrencin de mükemmel. Hocam, boynuz kulağa geçti, kabul et.
Hadi bas elleri kır, hadi bileğini tut, getir hevesini Wolf Team'in en iyisi. Efsane, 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 efsane şirinler, hadi gazla. Korkmadık.